Böyle şık bir geceye spor ayakkabıyla gelen
Aa Sertaç, maç akşamı ne programı bu ya? Neredesin ki sen? Ulan manita mı yaptın yoksa kendine? Bu ne gizem oğlum, sen gizem adamı değilsindir ya. Peki Sertaç, öyle olsun. Zaten babam geldi. Evde babamla seyrederim ben de. Tamam tamam, hadi eyvallah hadi. Ne oluyor lan bu herife böyle ya? Babacığım, Sertaç'ın işi çıkmış. Ne işi varsa bu akşam maçı öyle baba oğul seyrederiz artık.
Aman bir zahmet. Daha bir gün oldu Ayvalık'tan gelir. Şöyle ailece hep beraber oturalım bari değil mi bir arada?
Kocam geldi. Selin de yok. Oh şükürler olsun Allah'ıma.
Ya Selin niye yok? Sizin aranız mı bozuk Volkan?
Bizim aramız mı bozuk? Bilmiyormuş gibi yapma Aslı. Kahretme beni. Bozuk işte biraz biliyorsun.
Ay, pasta yiyeyim pasta.
Ay anne bu arada yine süper olmuş ya. Nefis yani.
Dünkü vişneli turta da çok güzeldi. Ayvalık'tan hoş geldin pastası.
Şimdi tarif istesem vermezsin değil mi? Hayır şunun için soruyorum. Jazz Cafe pasta şefi arıyormuş. Bulamamışlar. Pastaları dışarıdan alacaklarmış. Onun için açtım konuyu yani.
Aa, pastaları dışarıdan mı alacaklarmış? Pastaneden mi alacaklarmış?
Hayır anneciğim pastaneden değil. Şimdi sosyetik kadınlar yapıyor ya bu ara.
He?
Mesela çok güzel yaptıkları bir şey varsa pasta, kek, börek bilmem ne evde yapıyorlar. Lüks restoranlara satıyorlar.
Ha.
Meşgale.
Aslı kızım, annenin kafasına böyle şeyler sokma lütfen.
Ay dur Tahsin. Aslı şimdi benim vişneli turtamla elmalı tartım lüks restoranlarda satılır mı yani?
Ya Aslı, işin gücün ailemizin düzenini bozmak ha.
Satılır anneciğim, niye satılmasın? Kapış kapış gider. Bunlar gastronomik lezzetler, gastronomik detaylar evde yapıldığı için. Yani öyle pastaneden hazır alma gibi değil ki.
Ya ne astronomi ya. Tatlı işinde astronomik rakam mı varmış ya? Biz de bütün gün tatlı yapıp satıyoruz babaya. Değil mi? Astronomik rakam olsa ben köşeyi dönerdim.
Gastronomik, gastronomik. Ayrıca da kazanılıyor. Bu kadınlar bir başlıyorlar pasta yapmaya. Catering, matering falan iş büyüyor, şirket oluyorlar anne ya.
Ay iş kadını oluyorlar yani yemek yaparak.
Ya çocuk çocuk konuşmayın Allah aşkına. Anneniz yapamaz öyle şey. Bu yaştan sonra zaten kadıncağız dünya kadar yoruluyor.
Ay dur bir dakika Tahsin. Yani menüye falan mı yazacaklar? İffet Hanım'ın vişneli turtası.
İşte o kadar uzun yazmazlar ama mesela senin vişneli turtaya bir isim verirler. Diyelim ki İfo derler.
Aa, Benim ismimle mi anılacak turta?
Ama ne önemli şey.
Önemli tabii oğlum. Ben çok isterdim vallahi bir yemeğe benim adım verilsin.
Ben vereyim hemen. Patatesli Aslı. <laughs> Ya hakikaten kadınlar böyle şeylerden hoşlanır mı yani?
Tabii oğlum, bir yerde ismin ölümsüzleşiyor yani.
Ay bir de üstüne para veriyorlar.
Hem de çok iyi para.
Ha?
Tamam tamam yeter artık. Ben karıma kıyamam efendim. Ne o kek yapacak, satacak, para kazanacak da bize yakışmaz efendim.
Dondurmalı Selin göğsü. Yok, iyi değil. Selin dibi. Yok.
Ne diyorsun sen oğlum?
Hiç anne aklıma bir şey geldi de öyle takılıyorum.
Ha.
Merhaba abi.
Neredeydin lan?
Abi spora gittim de ondan geç kaldım, kusura bakma.
Ne sporu bu ya?
Spora başladım abi, bugün birinci günüydü.
Nereden çıktı oğlum o ya?
Abi kendimize bakmamız lazım biraz. Göbek aldı başını gidiyor.
Hoppala. Ulan başımıza taş yağacak ha. <laughs> Ulan Sertaç ya. Peki dün gece neredeydin?
Hiç abi, ufak bir işim vardı, onu hallettim.
Ulan hep gizem hep gizem be. Ha? James Bond. Bak yeni manita falan varsa söyle. Merak etme öyle karizmanı bozmayız. Takılmayız, efendi dururuz yani.
Yok abi, başka bir iş bu ya. Ailevi abi.
İyi biz bunu yemiş olalım Sertaç. Bu manken ajansı işini büyütelim diyorum ben. Bak Gözde'nin iki tane arkadaşı varmış. Güzel kızlarmış onlar da. Diyorlar ki akşamleyin gelelim bir görüşelim diyorlar ha.
Bu akşam mı abi?
Evet.
Abi benim bu akşam bir işim var ya. Yarın sabah falan yapsak olmaz mı abi?
Ne işin var abi?
Abi ailevi desek.
Hoppala ulan Sertaç.
Çok uğraştık abi. Bakalım beğenecek misiniz?
Getir bakalım. Süper. Aferin lan. Usta eline sağlık. Bu sefer tamam. Sertaç bak Selin.
Nerede abi?
Tabakta. <laughs> Üstü çikolata, altı muz, ortası tavuk göğsü. Yeni mamulümüzün ismi Selin.
İyiymiş abi. Ne vesileyle?
Abi kızı etkilemek için. Hani adını ölümsüzleştirelim o hesap.
Güzel görünüyor abi. Bence hoş bir olay. Ayrıca Selin'in perspektifinden bakınca çok etkileyici bir durum gibi gözüküyor abi. Muzlar falan.
Ulan perspektif falan abuk subuk konuşma şimdi ya. Bir tat bakayım nasılmış.
Abi ben yiyemem.
Niye abi, hasta mısın?
Abi görüntüme dikkat etmem gerekiyor bu aralar. Kusura bakma.
Allah Allah, kele bak ya. Oğlum ne varmış lan görüntünde, sen de iyice kafayı yedin kendinle ha. Ne olmuş ki yani?
Bir dakika abi. Alo. Ha efendim. Yok yok unutmadım. Geleceğim. Birazdan çıkarım. Oldu, geliyorum. Abi benim gitmem gerekiyor. Acil bir işim çıktı da. Senin sohbetine doyum olmaz abi.
Nereye lan?
Abi ben kaçıyorum abi. En kısa zamanda geleceğim abi, söz. Hoşça kal abi.
Ne oluyor lan?
Ay Volkan. Ya benim var ya bana tamamen kal falan geldi yani. Ay ne desem boş. Ya hayatım boyunca yapılmış en manalı şey yani.
Beğendin mi Selin'i? Selincim.
Bakayım da. Güzel de biraz ağır olmuş gibi.
İyidir o ya, iyidir yani.
Ay Volkan düşünsene bundan yüzyıllar yüzyıllar sonra bütün gençler benden bahsedecek bu Selin'i yerken. Ay.
Tabii tabii inşallah.
<laughs> Şey bak İskender kebap gibi değil mi? Hani Büyük İskender bulmuş, meşhur etmiş ya. <laughs>
Kebabı değil mi? İskender bulmuş.
Hı?
Savaşırken öyle arada. <laughs> Doğrudur.
Ay ben diyorum ki kendi kendime. Ay o iğrenç muhallebicide niye buluşuyoruz akşam akşam diyorum. Manyak mıyız biz falan oldum yani. <laughs> Meğerse sürprizin Allah'ı varmış burada. <laughs>
Ya Selin sen sevmiyor musun bizim mekanı ya? Ben seviyorsun diye düşünmüştüm.
Yok ya ben başka yere gidelim diyorum o açıdan.
Nereye gidelim mesela Selin?
Ay Volkan, bu Jazz Cafe var ya tamamıyla konseptini falan değiştirmiş. Ay çatlıyor patlıyor herkes orada. Ay ne olur hafta sonu oraya gidelim lütfen.
Tabii canım gideriz zaten biliyorsun tanıdık yer, lafı mı olur? <laughs>
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Daha önceden arayıp masa falan ayırtman gerekiyor. Çünkü millet yer bulamadığı için birbirini falan vuruyormuş ya. Ay skandal falan yani.
Sen gönlünü ferah tut Selin. Cuma akşamı Caz Kafe'deyiz. Sen kafanı böyle işlere yorma, ben hallederim.
Ay, bu Selin mi ne ya, biraz baydı falan yani. Beni biraz ağır olmuş galiba Volkan.
Beni de bayıyor, beni de. Su iç, su. Allah.